Baronlar niye yakalanmıyor sevgili izleyiciler? Yani bu kadar içen, satan, uyuşturucu müptela, müptelası tutuklanırken, ünlüler hedef alınırken neden bu pisliği ülkeye sokan, dağıtan ve tüm bunların başında olan baronlara, patronlara bir şey olmuyor? Serkan Yıldız, sevgili Serkan Yıldız bununla ilgili olarak on saat önce bir paylaşım yaptı. Bu paylaşım çok önemli. Sizinle bunu paylaşmak istiyorum. Ben de öyle düşünüyorum. Uzun süredir bu Fenerbahçe üzerinden ve ünlüler üzerinden operasyonlar başlayınca bu konuyu çok sordum. Nerede bu baronlar diye. Ulan yani e, bu ülkede on beş milyona yakın e, uyuşturucu kullanıcısı var da bunları asıl ülkeye sokan baronlar kim meselesine ve bugüne kadar baron yakalanmadı sevgili izleyiciler. İlginç bir detay anlatacağız. Serkan Yıldız'a da çok teşekkür ediyorum paylaşımı için. Türkiye'nin son yıllarda geçirdiği sosyoekonomik ve politik dönüşümün suç dünyası üzerinden çekilmiş bir röntgendir. Sorumuz çok net. Neden ünlüler ve torbacılar manşetlerdeyken tonlarca malı getiren baronlar gölgede? Bu sorunun cevabı basit bir ihmal veya polisiye yetersizlik değil. Küresel kokain rotalarındaki eksen kaymasında, varlık barışı gibi ekonomik tercihlerde ve devletin güvenlik bürokrasisi içindeki güç savaşlarında gizlidir. Hikayemiz iki ayrı dünyada geçmektedir. Birincisi kameraların, flaşların patladığı, ünlü simaların gözaltı araçlarına bindirildiği vitrin dünyası. İkincisi ise Mersin limanındaki konteynerlerin sessizliğinde, lüks rezidansların kapalı kapıları ardında ve bürokrasinin karanlık koridorlarında işleyen gerçek dünya. Sadece Mersin limanı değil sevgili izleyiciler. Bununla ilgili olarak e, Yalıkavak, bununla ilgili olarak Samsun limanları, başka limanları da lütfen İstanbul limanlarını da bir kenara koyun. Ve diyor ki Serkan, ilk bakmamız gereken yer lojistik ve ikmal. Bu, bu bir uyuşturucunun toptan olarak piyasaya sokulması için olmazsa olmaz saç ayağıdır. Rotterdam ve Antwerp limanlarındaki o gri gökyüzünün altında gümrük memurları akıllı tarama cihazlarının sayısını arttırdığında kartellerin, karteller paniklemeye başladılar ve yeni bir rota oluşturmak zorundaydılar. Ancak suç dünyasında panik yoktur. Lojistik revizyon vardır. Kuzeyden kapanan kapıları rotayı denetim ve dikkatinin az olduğu sıcak denizlere, yani Mersin'e çevirdiler. Türkiye artık sadece bir geçiş güzergahı değil, küresel dağıtımın ana üssü konumuna geçmişti. Arkadaşlar, bu çok önemli. Yani kokainin dağıtımının e, e, da artık Türkiye ana üs. Önce onu tekrar söyleyelim, tekrar tekrar altını çizelim. Ana üs burası. Öyle. E, dağıtım mer- e, şeyi de söyleyeyim. Sadece bir geçiş güzergahı değil burası artık. Güney Amerika'dan yola çıkan o devasa gemilerdeki soğutuculu konteynerlere hiç dikkat ettiniz mi?
Reefer denilen bu kutuların soğutucu motor bloklarının içinde fan boşlukları bir tonluk beyaz tozu saklamak için mühendislik harikası bir zula sunar. X-ray operatörü ekrana baktığında gördüğü yoğunluk farkının motorun bir parçası sanar. Oysa o parça sokakları zehirleyecek milyar dolarlık bir sevkiyattır. Eğer bir limanda bir nokta üç tonluk mal yakalanıyorsa buna polis başarısı demeden önce iki kez düşünün. Bu dünyada tesadüflere yer yoktur. Rastlantıya rastlan yer yoktur diyorum ya. Hikayeye sevgili izleyiciler, buraya dikkat çekiyorum. Bakın buraya, limanlarda yakalanan malın aslında bir yakalama operasyonu olmadığını Serkan çok güzel anlatıyor, Serkan Yıldız. Diyor ki o mal yakalandıysa, bakın tekrar söylüyorum. O mal yakalandıysa ya gümrükteki rüşvet çarkına çomak sokulmuştur ya da rakip bir kartel kendi malını geçirmek için bu sevkiyatı yem olarak polisin önüne atmıştır. Eğer bir limanda yani bir nokta üç tonluk şey nasıl yakalanabilir? Nereden yakalanır? Birinin ihbar etmesi lazım ya da rüşvet çarkında bir arıza olması lazım. Şimdi devam edelim. Sektörde kör kanca denen bir yöntem vardır. Bu iş baronların kendilerini riske atıp parman şirket kurmakla uğraşmazlar. Hani muz muz hikayesi anlatıyoruz ya. Muzun hikayesine de gelelim şimdi. Yasal vergisi ödenmiş, hiçbir sabıkası olmayan sıradan bir muz ithalatçısının konteynerlerini, konteynerlerini seçerler. Ekvator'daki yükleme sahasında liman işçisi kılığındaki bir eleman konteyner gemiye binmeden hemen önce o yasal mührü keser. Çantalar içeri atılır. İşte saha sanatının konuştuğu yer tam olarak burasıdır. Bunu Meksika El Chapo'da çok açık net bir şekilde Chapo bu işi yapıyor. Limanlar kavgası yapıyor. Limanlarda en denetlenen, en sağlam adamlar ele geçiriliyor sevgili izleyiciler. Yani o limanların sahiplerinin kızları, kadınları, eşleri, başka şeyleri kaçırılıyor ve tehditler ediliyor. Başka şeyler dönüyor. <laughs> Yaralamalar oluyor. Büyük paralar dönülüyor. Neyse gelelim işte kör kanca denen meseleye. Çantalar içeri atılır. İşte saha sanatının konuştuğu yer tam olarak burasıdır. Adamın cebinden çıkardığı yeni mühür, kesip attığı orijinal mührün seri numarasıyla birebir aynı olan ikiz mühürdür. Kusursuz bir kopya. O gemi okyanusu aşıp bizim limana yanaştığında gümrük memuru sabahın köründeki elindeki listeye bakar, mühür numarasını kontrol eder ve temiz raporu verir. Sistemde yeşil alt ışığı yanarken asıl mal çoktan liman sahasındaki o karanlık köşede işbirlikçi bir ekip tarafından siyah bir minibüsün bagajına aktarılmıştır bile. Muzlar gerçek yerine, mallar dağıtılması gereken yere. Muzlar hallere giderken zehir çoktan Anadolu asfaltına karışmıştır.
Peki bu tezgahı bozmanın yolu yok mudur? Şimdi Türkiye'de uyuşturucu yakalamalarının istatistiklerine baktığımızda yüzde doksan dokuzun liman sahasında gerçekleştiğini görürsünüz. Bu manşetlerde dev operasyon diye parlatılır ama istihbarat jargonunda bunun adı operasyonu yakmaktır. Yani sevgili izleyiciler, baronu korumaktır. Asıl sahibini korumaktır. Yani siz Mersin'de büyük bir uyuşturucu yakalıyorsunuz ya da herhangi bir limanda yakıyorsunuz ya da başka bir yerde yakalıyorsunuz. Yakalamamanız gerekiyor. Duyurmamanız gerekiyor. Dev operasyon olarak yapmamanız gerekiyor. Ne yapmanız gerekiyor? O malların içerisine e, takip cihazı yerleştirmeniz gerekiyor. Nereye gidecek, kim alacağı kadar. Bunu kitaplarda, romanlarda, dizilerde, belgesellerde e, söyleyin lütfen, filmlerde görüyoruz sevgili izleyiciler. E, ama bizimkiler limanlarda dev operasyon olarak e, duyuruyorlar. Halbuki baronu korumak üzerine karartma yapıyorlar sevgili. Sonra o mal kime gidiyor? O mal, hani hatırlayın Büyükçekmece'deki, Zula'daki, yani emanetteki altınlar sıradan bir memur kaçırmıştı ya. Demiştik ya, aslında kaçırmadı, çalmadı, sahibine teslim etti. Acaba o yakalanan mallar daha sonra sahibine teslim ediliyor mu? Yani bizimki bir soru. Soralım. Sorunun da yanıtlarını da bırakalım kamuoyuna nezdinde. Uluslararası narkotik protokollerinde altın kural kontrollü teslimattır. Yani kolluk gücü malın konteynerde olduğunu tespit eder ama dokunmaz. İçine bir e, G P S vericisi, e, takip cihazı takar, ortam dinleme cihazı yerleştirir. Tırın limandan çıkmasına, otoyola girmesine ve asıl baronun deposuna kadar gitmesine izin verir. Neden mi? Çünkü mahkemede o malın kime ait olduğunu ispatlamak için baronu ve şoförü o kolilerle aynı karede fotoğraflamanız gerekir. Ancak bizde mal limanda sergilenip basınla başında şov yapılırken asıl baron villasında viskisini yudumlayıp haberleri izlemektedir. Sadece ziyanı yok. Bir so- sonraki sevkiyata bakarız der. Muzları kelepçeleyip hapse atamayacağınıza göre o devasa dosyalar faili meçhul raflarında tozlanmaya mahkumdur. Ama asıl soru şudur. Bu paralar nereye gidiyor? Kirli paranın en büyük düşmanı yastık altıdır. Uyuşturucudan kazanılan o devasa nakit yığınları bir şekilde finansal sisteme girmek, yani yıkanmak zorundadır. İşte tam bu noktada varlık barışı gibi yasalar kara para aklama sürecinde bir anda yasal prosedüre dönüştürülen sihirli bir değneğe döner. Yani ülkedeki varlık barışı denilen mesele senin benim paramla ilgili değildir sevgili izleyiciler. Büyük paralarla ilgilidir ve büyük paylarla ilgilidir. Mekanizma basittir. Yurt dışındaki o kanlı para bavullarla veya SWIFT sistemindeki kör noktalarla ülkeye sokulur.
Bankaya yatırırken veznedar size o can alıcı soruyu, bu paranın kaynağı nedir sorusunu sormaz. Sadece yüzde bir veya iki gibi komik, sembolik bir vergi ödersiniz ve tebrikler, o kirli kağıtlar artık tertemiz yasal bir sermayedir. Hani Rezan Epözdemir'in milyon, trilyonluk parası varlık barajı iki bin yirmi iki bin yirmi bir döneminde sisteme sokulmuştur ya, kimse ona sormamıştır. Bu parayı yurt dışından mı getirdin yoksa içeriden mi, neyin karşılığı diye. Yine gelelim, bu parayla dört yüz bin dolarlık birkaç lüks daire aldığınızda yanında hediye olarak da bir de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı verilir. E ne işe yarar o? Şu işe yarar sevgili izleyiciler. Anayasanın o bükülemez maddesi devreye girer. Vatandaş yabancı ülkeye iade edilemez. Hakkımızda kırmızı bülten de olsa pasaportun rengi değiştiğinde o bülten sadece duvarda asılı bir kağıt parçasıdır artık. Şimdi geldik konunun en can alıcı yerine. Neden hep torbacılar ve kullananlar yakalanıyor da baronlar yakalanmıyor? Cevap rüşvet değil. İstihbarat, istihbarat sanatındaki makul inkar edilebilirlik doktrinidir. Baron uyuşturucu ticaretinin fiziki tarafında değil, sadece finansal tarafındadır. Mal ile baron arasında sektörde kesici denilen birbirinden bağımsız en az dört insan katmanı vardır. Tır şoförü sadece malı teslim ettiği depo sorumlusunu tanır. Depo sorumlusu sadece nakliye komisyoncusunu bilir. Hiçbiri patronun kim olduğunu gerçekten bilmez, yüzünü görmemiştir. Emirler şifreli mesajlarla tek kullanımlık araçlardan gelir. Bu operasyon başladığında zincir aşağıdan yukarıya doğru takip etmeye çalışır. Ancak zincir tasarımı gereği ilk baskıda en ayıp, en zayıf halkada kopar. Yakalanan piyon konuşsa bile verebileceği tek isim bir üstündeki aracıdır. O da çoktan yurt dışına kaçırılmış veya susturulmuştur. Yani öldürülmüştür sevgili izleyiciler. Sonuç, baronun parmak izi ne poşette vardır ne de silahta. O lüks ofisindeki Excel tablolarını inceleyen saygın bir iş adamıdır. Hukuk somut delil ararken o soyut bir gölge olarak kalır. Haberini açtığımız haberleri açtığınızda bir popçunun veya sosyal medya fenomeninin uyuşturucudan gözaltına alındığını görüyorsunuz. Bilin ki o sırada arka planda çok daha büyük bir sevkiyat sessizce yolunu bulmaktadır. Aslında bu operasyonlar yapılırken Türkiye'ye ne kadar mal sokuldu, o mallar hangi ülkelere doğru servis yapıldı ve iç piyasaya sürüldü sorusunu sormak gerekiyor. Bu operasyonlar Türk Ceza Kanunu yüz doksan bir yani kullanmak için bulundurma kapsamındadır. Cezası pratikte denetimli serbestliktir. Kimse hapis yatmaz. Amaç adalet değil, algı yönetimidir. Kısacası bu alınanların uyuşturucu kullandılar.
dediğiniz adamları içeride yatırabilmek mümkün değil. Cezası yok sevgili izleyiciler. Cezası yok. Gidelim. Bu tip operasyonlar istihbarat dünyasında sis perdesi işlevi görür. Kameralar adliye koridorlarında yürüyen güneş gözlüklü ünlüye odaklanırken limandaki tonajlı akış gözden kaçar. Toplumun gazı alınır, devlet çalışıyor mesajı verilir. Oysa gerçek analiz şudur. Bu ülkede köşe başındaki torbacı veya onu kullanan ünlü yakalanıyor ama o malı ülkeye sokan toptancıya dokunulmuyorsa o operasyon uyuşturucuyla mücadele değil, pazar payı düzenlemesidir. Devlet vitrindeki tozu alırken depodaki kiri görmezden gelmektedir. Peki bu baronlar nasıl iletişim kuruyor da aslında dinlemeye takılmıyorlar? Baronlar WhatsApp grubundaki emoji paylaşmaz ya da Telegram'dan ses kaydı atmaz. Onların dünyasında hayalet telefon kuralı geçerlidir. Bu cihazların kamerası, modülü ve mikrofonu yazılımda değil, donanımız, donanım, donanımsal olarak yani lehimlerde sökülerek iptal edilmiştir. Sadece şifreli yazışma yapabilirler. Devam edelim. Sky A C C, hani bunu sürekli anlatıyoruz ya, Sky Global şirketinin Sky E C C yani güvenlikli iletişim modeli. EncroChat veya Anom gibi kapalı devre ağı kullanırlar. Bu cihazlar bir baz istasyonunda sinyal bıraksa bile içeriği okumak imkansıza yakındır. Çünkü şifreleme, şifreleme uçtan uca değil, donanım seviyesindedir. Ve işin acı hukuki tarafı, Türk Ceza Hukuku'nda sadece bu programları veya cihazları kullanmak örgüt üyeliği için yeterli delil sayılmamaktadır. Eğer somut bir fizik takip, fiziki takip ile, yani adamın malın başında fotoğraflayarak desteklemezseniz, en pahalı avukatlar o dijital delili mahkeme salonunda paramparça eder. Teknoloji hukukun o hantal adımlarından her zaman on yıl önde koşar. Ama bazen teknoloji bile sizi kurtaramaz. Tabii eğer doğru numarayı tanımıyorsanız. Saha uzmanının büyük kabusu aylarca takip edilen binbir emekle yakalandığı hedefin bir nöbetçi hakimlik kararıyla arka kapıdan çıkıp gitmesidir. Nüfus ticareti bu işin en karanlık yüzüdür. Kritik bir isim yakalandığında sistem aniden yavaşlar veya tam tersine gece yarısı garip bir şekilde hızlanır. Tıpkı geçmişte o meşhur Zindaşti örneğinde olduğu gibi. Hatırlayın Zindaşti meselesi. Nasıl serbest bırakılmıştı? Kimler devreye girmişti? Zindaşti için kim yatmıştı? Öyle bakın. Sonra da Covid döneminde ölmüştü. <laughs> Gece yarısı tahliye kararı verilir. Savcı sabah uyanıp itiraz ettiğinde ve yeniden yakalama kararı çıkardığında şahıs çoktan güvenli evden çıkmış, sınırı geçmiştir. Bu bir kaçış değildir. Bu önceden planlanmış saat gibi işleyen bir tahliye operasyonudur. Zindaşti'de olduğu gibi. Adalet bazen kanun kitaplarına göre değil, telefon ucundaki ismin ağırlığına göre karar verir. Şimdi gelelim asıl bomba olaya. Serkan Yıldız diyor ki sevgili izleyiciler, biz manşetlerdeki tonlarca kokaini konuşurken asıl kıyamet arka sokaklarda sessizce kopuyor. Şu an sokakta bir metamfetamin salgını var. Ve bunun sevgili izleyiciler sahibi Suriyeliler ve Afganlar.
Hani Sedat Peker dikkat çekiyordu ya, Meksika'ya döner sokaklar diye. Çünkü o artık sahibi Suriyeli yeraltı dünyası ve Afgan yeraltı dünyası. Gelelim, devam edelim. Artık Güney Amerika'ya gerek yok. İran sınırındaki derme çatma laboratuvarlarda soğuk algınlığıyla ilaçlarından ayrıştırılan efet, efedrinle tonlarca üretiliyor. Adına ateş buz diyorlar. Bu kimyasal biyolojik bir silahtan farksızdır. Kokain beyindeki dopamin reseptörlerini yüzde dört yüz uyarırken metamfetamin yüzde bin iki yüz oranında uyarır. Bu ne demek biliyor musunuz? Beyin o ilk kullanımdaki hazzı bir daha asla hiçbir doğal yolla, yemek, cinsellik, başarı ile üretemez. İlk nefesten sonra beyin kimyası olarak değişir, e, kimyası kalıcı olarak değişir. Karşımıza sadece bağımlılar yok. Nörolojik olarak imha edilmiş, zombileşmiş bir nesil var. Lüks rezidanslarda baronlar dokunulmazlık zırhıyla korunurken varoşlarda çocuklarımız eriyor. Görmediğimiz, duymadığımız veya konuşmadığımız şey yok olduğu anlamına gelmez. Sadece iyi saklanmıştır. Şimdi sevgili arkadaşlar, sivrisineklerle mücadele ediliyor ve sivrisinekler gazetelerle ya da elinizde sinekliklerle, sineklikle öldürülüyor. Bataklık yerinde duruyor. Baronlar çok bildik isimler. Baronlar öyle kamuoyundan gizli kalmış, ortalıkta görünmez isimler değil. Onlar bilindik isimler, dokunulamaz isimler. Çünkü sistemin ortakları.